Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Teenage Mutant Ninja Turtles var. Yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ninja çekeceğiz.
Teenage Mutant Ninja Turtles. Arkadaşlar ilk bölümünü ben çektim. Kasma yaşanabilir bu oyunda, galiba kasma var. Ben Leonardo ve Rafael olacağım. Ebru ise Michelangelo, Donatello olacak. Hemen oyunumuza başlayalım. İlk bölümü ben oynadım. Şimdi Episode 2 oynayacağız. Arkadaşlar kasma yaşanabilir. Oyunda bir hata var. Oyunun ayarlarını ben yapacağım. Nasıl desem size? O babuşlar. İnceleme videosunu yaptım ilk videomu. Ah. Ne vuruyorsun lan dümbük? Oh. Galiba bir şey açıldı, bir dakika. Bir dakika gel bak. Of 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 of. Dümbük. Gel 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 buraya gel. Şurayı bir araştıralım.
Burada sanki bir kutu olacaktı.
Neyse biz almışız galiba. Neyse devam edelim. Köprüden ilerleyeceğiz. Arkadaşlar hepsini bölüm bölüm çekeceğiz. Part part yani. Nasıl desem size. İnceleme videosunu ben yaptım. Ben en çok kill kazandım. Bu arkadaşlar hem dörtlü oynanabiliyor bu oyun. Oyun dörtlü oynanabiliyor. Bu Allah robotlar. Susun lan. Oyunun 2000 bu oyun kaç yılında çıktı ben de bilmiyorum. Eski, bayağı bir eski bir oyun. Kaç bölüm çekiyorsak çekelim. Neyse.
Şimdi Hun'a geldik. Hun'u öldüreceğiz.
Sus sus. Han. Bu şeyde var, çizgi filmlerde vardı. Çok sinirli. Kime kızıyordu? Rafael'e mi galiba? Rafael'e en çok sinirleniyordu. Kasmalar yaşanabilir arkadaşlar. Oyunda bir problem var. Yeniden diyeyim. Of. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? FPS. Lan oğlum bak. Adamı cinnete getirme lan. Sana roketlerimi atarım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan ne yapıyorsun lan? Oo, adamı uçurduk lan.
Of ya, öleceğiz öleceğiz, gel can bulak. Beni izle, beni izle, gel. Of. Ne yapıyor? Roket atsana sen. Bir dakika, kalksın ayağa, kalksın ayağa. Ya üf, beni deli ediyor ya. At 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 at. Şimdi Leonardo olalım.
Ben de Micel olayım.
Michelangelo. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.